Ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çok kısa bir parkur. Zaten bu videoyu kısa yapacaktım. Bu parkur oyununa hiçbir şekilde girmedim. Bilmiyorum da burada tişört var. Alayım arkadaşlar. Ne değişiyor? Üstümüz değişiyor herhalde sadece. Değişmedi. Niye değişmiyor abi? Bir daha deneyeceğim. Değişmiyor neden? Neden değişmiyor? Değişmesi lazım değil mi arkadaşlar? Herkes de değişiyor. Allah Allah. Ben giyemiyorum nedense bilmiyorum ama hadi başladım. Evet, şimdi bu parkuru geçeriz herhalde. Kolay parkurlar zaten. Şuraya zıpla zıpla. Ay. Az kalsın ölüyordum. Evet. Evet, evet. Zıpladık. Şuraya zıpla. Niye öldün? He, şuradan atlayalım. Aynen, ben kırmızılara değmeyeceğiz sandım. Her oyunda böyle oluyor ya arkadaşlar. Öyle sandım ya. Niye öyle sandım ben de. Evet arkadaşlar, geri geldim şimdi. Aa, öldüm. Oo, arkasındakine bakın arkadaşlar. Arkası havalı. Evet, bitirdik. Arkadaşlar bitirdik parkuru. Bu da vuhu diyorlar. Şuraya gel. Rainbow Pats. Çok iyiymiş. Speed. Çok kısa oldu farkındayım ama. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olursunuz. Beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Haydi eyvallah arkadaşlar.